Kodla tanımlı ödevleri tıklıyorum. Öğrenciler sisteme asla kaydolmuyorlar. Yeni e-ödev diyorum. Daha sonra buradan seviye seçiyorum. Burada bütün sınıfta birden on ikiye kadar vardır. Hatta e, bütün dersler de vardır. Yabancı diller de dahil. Ben şimdi sekizinci sınıflardan sekizinci sınıflara matematikten bir kodlu ödev göndereceğim. Ünite çarpanlar katlar olsun. Konu da O B E P OKEK olsun. Soruları getir diyorum. Sisteme girişi daha önceki videolarda anlatmıştım. Ben sadece buradan ödev göndermek için soru seçeceğim. Sorular sondan başa doğru, ilk giren soru en üstte olduğu için on soru girdiğimi düşünelim. on, dokuz, sekiz, yedi. Buradaki tike tıklayarak sorular sağ alt tarafta gözüküyor. beş soru, altı soru, yedi soru, sekiz soru, dokuz soru, on soru seçtim. Daha sonra paylaşım ayarlarına tıklıyorum. Burada dersin ismini yazıyorum. Ya ödevin O B E P, OKEK, ikinci ödev bu. Sonra başlangıç ve bitiş tarihini, saatini ayarlıyorum. Başlangıç iki bin yirmi on on bir ise bunu da şimdi başlatayım. Burayı da on bir yapayım. Aynı gün başladı. Saati de üç sıfır dokuzdan akşam on bire kadar süre olsun. Yayınla dediğim zaman artık bu ödev hazırlanmıştır. Kapatıyorum burayı. sekizinci sınıf klasörünü tıklıyorum. O B E P OKEK ödevi burada bakınız. Yapmam gereken burada çok önemli, en önemli olay. Bu sınavın kodu altmış yedi yetmiş yedi yetmiş dokuz. Öğrenciler bu kodla bu sınava girecekler. Sisteme kaydolmadan. Siz bunu böyle öğrenciye WhatsApp'tan duyurabilirsiniz veya buradaki linki tıklayıp buradan WhatsApp'ı açıp buradan da paylaşabilirsiniz. Peki diyelim siz bu ödevi şu anda oluşturduk. Ben buradan çıkıp bir öğrenci olarak bu sisteme giriyorum. Ben bir öğrenciyim. Oturumu kapatıyorum. Jet ödeve geri geliyorum. Öğrenci olarak Jet ödeve giriş yapıyorum. Ana sayfada kodla ödeve katılı tıklıyorum. Öğretmenim bana kodumu göndermiş. Kodumuz neydi? altmış yedi, yetmiş yedi, yetmiş dokuz. Öğrenci olarak ben bunu tıkladığım zaman, devam et dediğim zaman öğrencinin yapması gereken sadece adını atıyorum. Kemal, soyadını da Korkmaz diye yazdı. Da, devam et dediği zaman öğrencinin ödev bittikten sonra sonuçlara erişebilmesi için bir şifre yazmasını istiyor.
Kodu unutmayacak, yazdığı şifreyi de unutmayacak öğrenci. Kodu zaten elinde. bir iki üç yazıyorum şifreye. Bir daha bir iki üç yazıyorum. Öğrenciyim ben. Devam et diyorum. Buna dediğim anda öğretmenim bana göndermiş olduğu ödevi görüyorum. on soru var. Süremiz başladı. Birinci soruyu işaretliyorum. İşte B diyorum. Sonra aşağıdan tıklıyorum. İkinci soruya e, B diyorum. Üçüncü soruya C diyorum. Dördüncü soruya B diyorum. Altıncı soruya B diyorum. Yedinci soruya B diyorum. Sekize C diyorum. Dokuza B diyorum. Ona da onu da boş bırakıyorum. Şimdi öğrenci burada bayrağa basmadığı takdirde istediği zaman sorulara giriş çıkış yapabilir. Süre dolana kadar. Oldukça uzun bir süre verdim. Peki bayrağa basarsa ve çıkarsa o zaman e, oluşturmuş olduğu, e, oluşturulan kodu yazıp süre bittiği anda bir de bir iki üç yazarsa sonuçları görebilir. Peki ben buradan çıkış yapıyorum. Şimdi öğrenciyim. Çıkış yapıyorum. Buraya e, çıkarsa tekrar geri dönebilir. Sıkıntı yok. Evet diyorum. Öğretmen olarak tekrar sisteme giriyorum. Daha bir öğrenci bile sisteme girse işaretlemesini yaptığı anda ben öğretmen olarak bütün öğrencilerimin ne yaptığını görebiliyorum. Burada kod ile tanımlı ödevlere tıklıyorum. sekizinci sınıf klasörümü tıklıyorum. OBEP OKEK ikinci sınavı tıklıyorum, ödevi tıklıyorum. Bakın sonuçlar diyorum. Bakın Kemal Korkmaz'ın şu anda ben dört yanlış, dört doğru, iki boş yaptığını anında görebiliyorum. Peki daha ayrıntılı bir ödev göreyim. Mesela şu ödev ikiye on iki tane öğrenci katılmış. Onu tıklıyorum. Bakıyorum kodla girmişler bunlar. Sonuçlara bakıyorum. Sonuçlar, doğrular, yanlışlar, boşlar, puan, sıralamalar hepsi karşıma çıkıyor. Bütün öğrenciler. Mesela atıyorum Sezen Akıllı ne yapmış bakıyorum. Sezen Akıllı işte e, soru kazanım analizlerinde başarı yüzdelerini burada görebiliyorum. Pekala. Bunun e, fotoğrafını çekip öğrencilere gönderebilirsiniz sonuçları. Ama öğrenciler bireysel olarak da sonuçlarını görebiliyor. Soru analizlerine giriyorum. Bakıyorum ki altı numaralı soru beş, on numaralı soru çok az yapılmış. Tıklıyorum, bakabiliyorum ben burada bu soruya. Hatta ders, ertesi gün derste çözebilirim burada. Cevabı da sağ üst köşede gözüküyor.
Peki soru analizlerinde e, başka ne yapabilirim? Ünite konu kazanım analizi, kazanım analizlerine de bakabilirim. OBEP OKEK'le ilgili problemlerde başarısı yüzde seksen birmiş, üslü çokluklarda işte şu konuda başarı yüzdesi daha azmış şeklinde bütün istatistikleri anında görebilirim. Sınav sırasında da görebiliyorum. Peki buradan çıkıyorum. Diyelim ki ben bu sınavda bir düzenleme yapacağım. Nasıl bir düzenleme yapacağım? Öğrenciler benden dedi ki hocam bu sınavın süresini kısaltın ya da uzaltın dedi. Burada kaleme basıyorum. Kaleme bastığım zaman şurada süreyi değiştirip kaydete tıkladığım anda süreyi uzatabilirim veya kısaltabilirim. Diyelim ki bir soru yanlış. Cevap anahtarından yanlış girmişim. Öğrenciler beni uyarıyor. O zaman da sorular kısmına giderim. Diyelim bu soru yanlış. Özellikleri tıkladığım zaman bu sorunun cevabı C'ymiş. O zaman ben bu soruda, pardon, sorular kısmına geliyorum. Bu soruda şurada kalemi tıklıyorum. Burada C'yi düzeltiyorum. D yapıyorum. Kaydete basıyorum. Kaydete bastıktan sonra, şimdi yapmayayım bunu. Kaydete bastıktan sonra geri geliyorum. Kodla tanımlı ödevlerde sekizinci sınıfta bu ödev ikiyi kalemine basıp kaydete bastığım zaman sorunun cevabı düzelir. Bütün sistemde de doğrular yanlışlar değişir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.